Merhaba arkadaşlar, vegan dövme kremi yapıyoruz. Kakao yağı ve Hindistan cevizi yağını benmari usulü bu şekilde eritiyorum. En son bunu katacağım içerisine. Diğer katacak olduklarımızı bence şöyle bir yerleştirelim. Avokado yağı, kantaron yağı, tatlı badem. Çam terebentin kokulu bir yağ, o yüzden dikkatli dökmek gerekiyor. Diğerlerine göre çeyrek oranda koyacağım. Kayısı çekirdeği yağı, çay ağacı yağı. Yine bu da kokulu bir yağ. Bundan da azıcık koyuyoruz. Biberiye yağı. Of, bu da çok güzel kokuyor. Bu tam Vicks'teki koku arkadaşlar. Kokla.
Aa.
Vicks, Vicks bu. Biberiye yağı. Bundan da azıcık koyuyorum. Buğday yağı. Susam yağı ama bundan çok az koyacağım. Susam yağı Japon kültüründe bayağı mucizevi bir yağ olarak görülüyor. Ağızda çalkalandığında falan da bayağı faydası olduğu söyleniyor sindirim sistemine. Vücut için de güzel bir şey. Yüzümüze falan da sürebiliyoruz. Sıvı yağlarımızı koyduk. Şimdi katılara geçiyoruz. Bu zeytinyağı ama deodorize hali, yani birazcık daha form değiştirmiş hali. Sıvı yağ çok koyduğumuz için birazcık da katı yağa ihtiyacımız var. Katı bir form oluşturabilmek için. Yine tatlı badem yağının da deodorize yapılmış halini koyacağız. Hızımı alamadım ve böyle beş kiloluk aldım. Bu çünkü bizim ana maddemiz katı shea yağı. Şu an yine bu da deodorize halde. Ekstra olarak daha önce hiç koymadığım bir şey, gliserin koyacağım. Çünkü gliserin de vücut için oldukça nemlendirici bir forma sahip imiş. Yapısı da biraz böyle şerbet gibi. Deodorize yağ ile katı formdaki yağ arasında çok büyük bir fark yok. İkisi de kozmetikte kullanılıyor. Dediğim gibi bu sadece parçalanma konusunda daha iyi. O yüzden bunu aldım. Şimdi bu yağların hepsi halihazırda bu formdalar. Sadece kakao yağı ve Hindistan cevizi ısıyla beraber eriyorlar. Bu da şöyle bir şey yapacak bize. Şimdi sıcak haliyle koyacağımız için önce çok sıvı bir yağ elde etmiş olacağız. Kutulara koyduktan belli bir süre sonra kakao yağı ve Hindistan cevizi yağı sayesinde kremimiz katılaşmış olacak birazcık daha. Bunu yaz ve kış formu olarak iki farklı türde yapabiliriz. Yaz dönemi kakao yağı ve Hindistan cevizi yağını çok az koyarsak sıcakta erimesini engellemiş oluruz. Ben yine de müşterilerime bunu anlatıyorum. Yaz dönemi bir poşetin içerisinde bekletmelerini söylüyorum krem kutusunu. Şimdi artık eritmiş olduğumuz kakao yağı ve Hindistan cevizi yağını da koyacağım. Elimi silmeden aslında şöyle bu bütün yağları da yüzüme falan sürüyorum. Sonra eldiveni çıkaracağım makineye çalıştırmak için. Şu an bir yere gitmiyor olsam saçlarıma falan vücuduma da sürerdim bu yağı. Çünkü hepsi doğal ve kaliteli deri yenileyici yağlar.
Koyacak olduğumuz kaplar otuz mililitre ebatında. Kutuları saf alkolle temizledik. Dövme için kullanacak olduğumuz kremlerimiz hazır. Deri yenileyici olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıntılı içeriği aşağıda paylaşıyor olacağım. Sevgiler.